Evet sevgili arkadaşlar, son yıllarda izlediğimiz en enteresan karşılaşmayı izliyoruz. Yani en enteresan müsabaka arkadaşlar. Son yıllarda izlediğimiz. Evet, herkes gelsin. Söze öyle başlayalım. Çünkü çok ilginç. Gerçekten çok ilginç. Yani ben maç öncesinde bir cümle kurmuştum. Aslında o cümle gerçekleşti. Kısmen gerçekleşti. Kısmen gerçekleşti. Herkes gelsin bir yayını beğensin arkadaşlar. O cümlemi açıklayacağım. Maç öncesinde ben aslında olacakları söylemişim. Aleykümselam. Arkadaşlar aynı cümleleri tekrar yazmanıza gerek yok. Ben açıklayacağım şimdi. Şimdi bu maçta birçok tartışma getirecek bu maç. Şike var mı yok mu şöyle böyle diye. <coughs> Şimdi sevgili arkadaşlar anlatmaya başlayayım inşallah. Bu arada yayını beğenmeyen arkadaşlara her türlü söz müsait herhalde. Evet arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, 120 kişi de kalmış beğeni. Beğeni şöyle 250'leri görmedikçe hiçbir soruya cevap vermeyeceğim. Boşuna yazıp yorulmayın. Fenerbahçe ile Fatih Karagümrük arasındaki müsabakada aslında Fatih Karagümrük müsabakaya iyi başladı gibi. İlk dakikada daha doğrusu Ahmet Musa'nın ceza sahası dışından bir şutu var. Kaleci Berke'de kalan cılız bir şut ama Fatih Karagümrük kaleye kolay gidebileceğini gösterdi. İlk dakikalarda iki takım da birbirine yoklama çekiyor. Karagümrük sol kanattan getirme peşinde genellikle ama yani kendilerine göre sol kanattan, yanlış anlaşılmasın. Ama savunmamız uyanık yazdım. Savunmadan kastettiğim Kim Min Jae ve Attila Szalai arkadaşlar.
Evet. Sosa'ya ceza sahası dışında tabanla bir müdahale var arkadaşlar. Hakemin avantaja bıraktığı bir müdahale. Dikkat edin, o pozisyonda Sosa'nın hani çorabının üst kısmı var ya, tekmelik dediğimiz kısım. Oraya tabanla bir müdahale var arkadaşlar. Hakem avantaj dedi. Hani buna kırmızı verildi verilmedi diye emin olun rakipler muhtemelen tam o anın fotoğrafını atardı. 500 kere algı yaparlardı. Bakın kırmızı verilmedi diye ama temas hafif. Kırmızıyı gerektirecek bir durum yok bence. <clears throat> Ama kramponun <clears throat> dişiyle de değdiği gerçeğini de arkadaşlar. Yani kramponun dişiyle değiştiği gerçeğini değiştirmez. Değdiği gerçeğini. Nazım ve Novak bol bol bindirme yapıyor. Notumu almışım şu ana kadar ama istediğimiz pas trafiğini yapamıyoruz sanki. Dakika 6 gerçi ama Olimpiyat stadı değişik bir iklimde, saha zemini buz tutmuş gibi. Dikkat ettiniz mi bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> 13'te Sosa sağdan korner kullandı. Valencia'nın cılız bir kafa vuruşu. Out'a gitti. Müsait değildi. Szalai'ye bir itme var gibi ama hep anlattığım şekilde ligimizde hemen hemen her maçta bu tip itmeler, çekmeler sürekli oluyor. Hani bakın böyle vardı, Szalai'nin penaltı verilmedi falan filan. Bunlar ağlamaya girer arkadaşlar. Kimse ağlamasın. Yıldızlı ve büyük harfli bir şey yazmışım. Takım ofans yapmaya yapmaya ofansı unutmuş. Şaka değil, ciddi ciddi unutmuş. Nereye pas atıp da pozisyona gireceğini bilmiyor oyuncular. Bak, nereye pas atıp da pozisyona gireceğini oyuncular bilmiyor. Mücadele iyi, düşünce iyi, paslaşmalar iyi, top bizde falan ama final yok. Final yok diye söylemişim arkadaşlar. <clears throat> 29. dakikada 29. dakikada Mert Hakan Yandaş'ın Nazım'ın koşu yoluna pası. Nazım'ın koşu yoluna pası sağdan orta. Savunma araya girdi ama gelişine bir şut var Mesut Özil'den. Yani Mesut'tan gelişine bir şut var. Kaleci çıkardı. Tehlikeli pozisyon sonrasında da Novak vuramadı ama tehlikeli bir pozisyondu. Arkadaşlar yayını beğenmediğiniz müddetçe ben de sadece üyelere açık yapayım. Çünkü abone arkadaşlardan bir kısmı yayını sabote etmeye gelmişler. Belli. <clears throat> Yani 350 beğeni gelmedikçe açmıyorum. Haberiniz olsun. Bu yayında da 350 kişi var, merak etmeyin. Hadi 300 olsun. 31'de golü yedik. Pesic'in golü. Ama offside olması lazım diye not ederken sonra baktım ki yani ben yazdım net hem de ama yan hakem devam dedi. Hani gole şaşırdım oradan.
Pozisyona baktım ki Nazım denen futbol cahili, aynen böyle yazmışım. Nazım denen futbol cahili bozmuş offside'ı. Allah senin gibi topçunun yazmışım. Bir sürü ünlem. Arkadaşlar sağ bek, sol bek, yani dikine görebilen isimler. Lan baktın stoperin ikisi de öne çıkmış. Ya sen hangi akla hizmet orada duruyorsun? Hangi akla hizmet orada duruyorsun? Çıksana cahil. Fenerbahçe'nin yediği golü bak, savunma çizgi halinde durmuş. Szalai, Kim Min Jae güzelce çekilmiş. En arkada duran Nazım Sangare bunu düşünecek futbol aklına sahip değil arkadaşlar maalesef. <clears throat> Ve 1-0 gerideyiz. <clears throat> 1-0 gerideyiz. Şimdi Fenerbahçe gol yediği zaman öyle ben başka takım taraftarı gibi yok işte şöyleydi böyleydi, yok offside'di, yok milimlikti santimlik. Gördüğünüz üzere Nazım offside'ı bozuyor arkadaşlar. Olay bu kadar basit. Karamuah'la bir pozisyonu var. Soldan Karamuah gidiyor. Nazım böyle izliyor adam ya. Ya tamam, ofansı unutmuş olabilirsiniz Pereira ile ama ofansı unutmuş olabilirsiniz Pereira ile ama defansı da mı unuttunuz ya? 34 soldan Novak'ın ortası. Orada güzel Valencia üstünden falan atladı. Savunma sektirdi. Arka direkte Nazım kafayı vurdu. Ve savunmayla kalecinin çıkarttığı top tehlikeliydi. Bakın dikkat edin. Sol bek orta açıyor. Sağ bek kafa vuruyor. Yani dörtlü savunma böyle oynanır. Offside'ı bozmasa, biraz daha savunmatik hareketleri yapsa tam sağ sol bek. <clears throat> Tam sağ sol bek arkadaşlar. Tam sağ sol bek. 35'te sağdan Mert Hakan Yandaş'ın ortası. Pelkas'ın kafa vuruşu ve kalecide kalıyor. Cılız bir kafa vuruşu ama orta kafa. Ben size maçtan önce dedim, açıp bakabilirsiniz maç öncesi canlı yayına. Dedim ki size bol bol orta kafa deneyeceğiz. Evet bunlar kısa diyorsunuz ama deneyeceğiz. Görün bakın diye. 35.07'de kaleci yatmaya başladı. Bakalım dedim kaç dakika ekleyecek. 37'de sağdan Nazım'ın orta şut karışımı yan ağlarda kaldı. Ceza sahası çizgisinden yaptı bu davranışı. İyiydi açıkçası. 37 sağdan, evet en kritik pozisyona geldik. Arkadaşlar burada lütfen rica ediyorum yayını beğenelim. 300 beğeniyi geçelim. 37 sağ kanattan İrfan Can Kahveci ortaladı. Bak işte hep bunu bekliyorum. Arka direğe ortalamasını bekliyorum. Ya da kaleye doğru kavisli, kaleciyi kontrpide bırakacak şeyler, ortalar. İrfan ortaladı. Arka direkte Novak, bak ben size diyorum ya Novak'tan sürpriz. İşte Nazım'dan sürpriz. Bakın İrfan ortaladı, Novak arka direkte kafa vurdu. Trabzonspor'daki Novak buydu işte. Arka direkte birden belirirdi. Birdenbire arka direkte belirirdi. Lan nereden çıktı bu derdin? Ha, tam nereden çıktı bu diyeceğimiz. Kafayı vurdu. Kaleci çizgide çok net bir pozisyonu çıkarttı. Çok net bir pozisyonu çıkarttı kaleci.
Ardından Pelkas vurdu. Arkadaşlar şöyle bir kurtarma şekli yok. Pelkas vuruyor, şurasına değiyordu. Şimdi bu pozisyona penaltı değil diyen kişilerin gerçek manada diyorum hiçbir şeyine inanmayın arkadaşlar. Yani hiçbir şeyine inanmayın. Dürüstlük, erdem, ahlak falan filan hani siz bilirsiniz. İnsanlar hepsinde olacak diye bir şey yok ama bu pozisyona penaltı değil diyen varsa hakemse yırtın hakemliğini. Arkadaşınızsa bir daha o arkadaşınızla futbol tartışmayın. Kale çizgisinde şu şekilde elle çıkartıyor kaleye giden topu. <clears throat> Yani kale çizgisinde bu şekilde elle çıkartıyor. Buna penaltı değil diyen varsa futbolun F'sini bile konuşmayın. Yazık, nefesinize yazık. Net kırmızı kart ve penaltıydı. Öyle oldu. Arkadaşlar maçın başlamadan dedim ki ya dedim şans bir bakarsınız yaver gider. Hani pozisyon olmaz. İşte şu olur, bu olur. Hani 0-0 olur, beraberlik olur. Bir şut çekersin. Futbolcu çizgide çıkartır. Hani çizgide elle çıkartır. Kırmızı kart, penaltı. O iki gol birden olmuş olur dedim. Hakikaten iki gol birden olmuş oldu ya. Ya penaltı da gole çevrildi ya. Tabii penaltıyı da Mesut Özil gole çevirdi. Akıllara da şu soru geliyor. Mesut Özil 3'te 3 penaltı attı. Bizim işte Frankfurt'ta kaçan penaltımız, işte Olympiakos'ta yok şeyde Antwerp'te kaçan penaltımızı niye Mesut kullanmadı diye. Şimdi tam durum buyken <coughs> kusura bakmayın. Yazdım oraya. Hakeme itiraz ediyorlar ama boşuna yazdım. 38'de elle çıkaran Burak Bekaroğlu kırmızı yedi. Bu arada Burak Bekaroğlu'nu beğendim. 24 yaşındaki genç arkadaşı beğendim ama <clears throat> hani 3 büyükler kalitesinde değil ama Süper Lig'de kalıcı olur gibi duruyor. Ve ben sarı kart yazdım CanerErkin. <clears throat> Ben Caner Erkin'e sarı kart yazdım. Arkadaşlar pozisyonu izlediniz mi bilmiyorum. Şimdi pozisyonun içerisinde CanerErkin varsa, itiraz ediyor diyorsa, kırmızı çıktıysa Caner küfür etmiş midir? %100 etmiştir. İyi de hocam takımına ihanet etti. Ya Trabzonspor Karagümrük maçıydı. Caner'in yanından adam geçiyor. Caner izliyor. Caner izliyor arkadaşlar. Bana Fenerbahçeli arkadaşlar attılar, klip attılar. Bak hocam diyor Fenerbahçe olamasın diye Caner kenara çekiliyor. Gol pozisyonu oluyor, Caner bırakıyor. Kenardan gidiyor bırakıyor. Bakın internette var bu. Ya ne kadar seviyorsunuz birilerini şikeci ilan etmeyi, birilerine şunu ilan etmeyi, bunu ilan etmeyi. Bakın abi. Yani durum bu. Ha, yaptığı ihanet midir? İhanettir. Yani ne gerek var ya? Ya arkadaş elle oynamış. Var diye bir şey var. Bak. Bu cahilliktir.
Bu cahilliktir. Ya VAR diye bir şey var. Yanlış karar verdi. VAR diyecek ki düt gel incele bak bitti. Bu arada 300 beğeni dedik ama 283'te kaldı. Ben yine de aboneleri açtım sohbetim. Yani Caner Erkin'in yediği kırmızı kart dediğim gibi daha önce de oldu. Karagümrük 9 kişi. Penaltı almışız. 1-0 yenik durumdayız. Gol olursa 1-1. Rakip 9 kişi. <clears throat> Ve 40. dakikada Mesut Özil penaltıyı gole çevirdi. Skoru 1-1'e getirdi. 43'te sağdan Sosa'nın ortası Valencia'nın kafası avuta gitti. Cılız bir avut. Viviano dakika çalma peşinde. Şimdi şunu söyleyeceğim. İlk yarıda beğenmediğim kişiler Valencia sahada yok 1. Sosa'yı yeterince beğenmedim ama zeminden dolayı 2. 2. Pelkas kıpır kıpır. Bakın pas hatası yapıyor. İrfan Can pas hatası yapıyor. Mesut Özil bence Mesut Özil hiçbir şey yapmadı ama penaltıdan gol attı falan. Yani bu maçta Mesut oynamıyor, Valencia oynamıyor, İrfan oynamıyor. Bence bana kalırsa Sosa oynamıyor, Mert Hakan oynamıyor. Ha zemini de bu işin içine dahil edin. Valencia oynamıyor. 6 kişi oynamıyordu. Tabii psikolojik bir baskı da var Fenerbahçe futbolcularında. Yani sonuç buraya gelmiş, taraftar çıldırmış, dinlenimandan çıkmış. İlla ki bir şeylerin olması lazımdı. Yani hal böyleyken Fenerbahçe'nin ikinci devrede radikal kararlar alması lazım. Mesela nedir radikal karar? Bu kadar orta kafa deneyeceksen Serdar Dursun'u alabilirsin. Ha, Valencia'yı çıkarmadan alabilirsin. Mesela nedir radikal karar? Mert Hakan'ı çıkartırsın, Serdar Dursun alırsın. Niye olmasın? Türkiye Türk arkadaşlar. Şeyse hani hocam yabancı kuralı var diye. Türkiye Türk. Baktın olmuyor, Rossi'yi alırsın. Hani bu maç sanki Rossi'yi çağıran bir maç. Hani baktın olmuyor, Sosa'yı çıkartıp Crespo'ya dönebilirsin. <clears throat> Yani <clears throat> Nazım Sangare'yi çıkartıp Burak Kapacak alabilirsin. Yani yapabilirsin de yapabilirsin. Ama öncelikle yapmamız gereken maçı kazanmak arkadaşlar. Maçı kazanmak dışında hiçbir seçenek bu maçta affedilir değil. Zeki Murat Göle yönetiminde işte Konya 9 kişiyken yenildik 1-0 diyorsunuz. Ben o maçın ilk devresini yorumladım. Dedim ki devre arasında bu Konya 10 kişi de kalsa 9 da kalsa biz bunları yenemeyiz. En iyi ihtimal 1-0 biter dedim. Ben bu maça diyorum ki biz 60'a kadar gol bulursak kesinlikle 3'ü de buluruz. 4'ü de buluruz, 5'i de buluruz. Şifre 60'a kadar gol. Şifre 60'a kadar gol. Vasat oyuncu az önce açıkladım arkadaşlar. Boğazımı tekrar sizin için yoramam. <clears throat> Ama maç böyle giderse Bir Mesut, Serdar Dursun değişikliği olabilir. Sosa Mert Hakan'dan en az biri çıkıp değişiklik olabilir. <clears throat> Bulmamız lazım. 60'a kadar gol bulamazsak bu sefer strese dönecek. Hele hele biz ikinci golü yersek çıkaramayız. Ben size söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, ikinci yarı başlamak üzere. Maçın sonrasında inşallah görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Değişiklik hazırlıkları var. Zemin kötü. İnşallah maçın sonucu kötü olmaz. Görüşmek üzere.